Herkese merhaba. Yine bir videomuzda beraberiz. Bugün sizlere yeni almış olduğum bir ölçü aletinden bahsetmek istiyorum. Bir dedim ama gördüğünüz gibi iki tane ölçü aleti var. Bu daha önceden yaklaşık bir yıl önce aldığım bir ölçü aleti. Sonrasında aynı markanın biraz daha üst modelini aldım. Geçtiğimiz hafta elime ulaştı ve sizlere anlatmak istiyorum. Nedir, ne işe yarar, ikisi arasındaki farklar nedir? E, bu ölçü aletlerinin ismi birçoğunuz biliyordur ama bilmeyenler için söyleyeyim, Mihengir. Genelde makinecilerin kullandığı bir ölçü aletidir ama ben de işime yarayacağını düşünerekten aldım. Peki Mihengir ne işe yarar? Mihengir ölçüm ve markalama işine yarar. Ölçümü biliyorsunuz zaten kumpas, cetvel, metre gibi ölçüm aletleriyle yaptığımız uzunluk ölçümü. Markalama nedir? Markalama bir materyal üzerinde delik açacağımız zaman o deliklerin konumlarını işaretlememize yarıyor ve gayet de pratik bir ürün. Bunu da videonun ilerleyen kısımlarında bir markalama yaparak göstereceğim. Şimdi Mihengir dediğim gibi kumpas gibi ölçüm de yapabiliyor demiştim. Kumpasa baktığımızda bakın buradaki elektrik, elektronik mekanizma çok benzer ama bazı farklar var. Mesela nedir? E, kumpasın iki tane ölçüm çenesi var iken biri sabit biri hareketli. Mihengir'de sadece bir tane çene var. E, bununla nasıl ölçüm yapacağını muhtemelen tahmin etmişsinizdir. Taban ile buradaki hareketli çene arasını ölçüyor mihengirimiz. E, tabanımız bozuk olursa doğal olarak mihengirimizin ölçtüğü ölçüm hatalı olacaktır. Genelde mihengir kullanılırken tabanda e, granit ölçü plate'i kullanılır. Fakat e, bu malzeme çok pahalı. bin liradan başlıyor yukarıya doğru gidiyor. Ben hobi işleriyle ilgilendiğim için bin liraya bir e, ölçü plate'i almak çok e, mantıksız geldi bana ve kendimce bir çözüm ürettim. E, çözümüm de basit. E, şöyle bir mermer buldum. Bu tür bir mermeri ücretsiz olarak e, inşaat yapılan bir yerde e, bulabilirsiniz. Genelde kırılırsa kazayla ya da fazlalık da olabilir. Kullanılmıyor. Bu buradan kırılmış, artık bir işe yaramayacak. İstediğinizde ücretsiz size vereceklerini düşünüyorum. E, mermerimizin üstüne olabildiğince kalın olsun bu arada mermerimiz. Üzeri biraz pütürlü olur genelde. Üzerini e, ben en azından ıskarpela ile yaptım. Size de tavsiye ederim. Başka bir çözüm de olabilir. Iskarpela ile güzelce yüzeyini kazıyoruz. Sonrasında bin bin beş yüzlük bir zımparayla zımparalayıp üzerine olabildiğince pürüzsüz hale getiriyoruz. Bir ölçü plate kadar olmasa da epey bir e, düz yüzeyi işimize yarayacağını düşünüyorum. Hemen üzerine mihengirimizi koyalım. Mihengir bunun üzerinde bu şekilde rahat hareket etmesi gerekiyor. Yine burada da diğer mihengirimiz var. Bu mihengir o kadar rahat hareket etmiyor. Niye? İkisi arasında ne gibi farklar var?
Bu mihengirimiz plastik ağırlıklı bir mihengirken bu metal ağırlıklı bir mihengir. Alt kısmı plastik, buradaki bu direği karbon fiber. Buradaki e, ölçü aletleri aynı. Şurada da hareketli çenesi var. Bunun ise döküm demir, çelik bir direğimiz var. Yine aynı şekilde şurada çelik hareketli çenemiz var. Ölçüm yaparken e, çok fark etmeyecektir ama markalama yaparken alacağınız mihengirin şu çenesinin ucunda mutlaka sert bir alaşım metal olması gerekiyor. Bakın şöyle çevireyim, kamerada gözüküyordur. Buradaki mihengirimiz tamamen, buradaki çene tamamen çelikten yapılı, yapılmış iken buradaki bir kısma kadar çelik, şu ucunda da bir e, karbür var. Sert bir e, malzeme. Dolayısıyla çeliği de çok rahat bir şekilde çizerek markalayabilsin diye. Dolayısıyla bu zaten bunun üst modeli olduğu için e, benim tavsiyem bu mihengiri almanız, alacaklar için söylüyorum. E, ne kadar fiyatı derseniz de üç yüz elli lira gibi bir fiyatı var. kırk kırk beş lirada gümrük öderseniz, bunları yurt dışından aldım ben, dört yüz liraya yaklaşıyor. Bu ise iki yüz elli lira, üç yüz lira gibi bir fiyatı var. E, aradaki yüz yüz elli lirayı bence verin ve bunu alın derim. Ama yok ben illa e, ucuz olanı alacağım derseniz de bu da gayet güzel. Hem markalama hem de ölçüm yapabilirsiniz. Birer tane küçük e, yirmi otuz iki pil ile çalışıyorlar. Şimdi hemen ölçüme geçelim. Ölçüm yapmadan önce hemen e, ne yapıyoruz? Elimize bir tane etalon alıyoruz. E, yirmi beş milimetrelik bir etalon. E, etalondan da bahsetmek istiyorum bu arada. E, etalonlar bazen özellikle şu formu mastarla karıştırılabiliyor. Mastar denilebiliyor. Mastarla etalon arasında aslında ufak bir fark var. E, belki birbirlerinin yerine kullanılabilirler. Daha doğrusu etalonlar mastar yerine belki kullanılabilir. E, nedir derseniz mas-, mastarlar e, üretilen bir parçanın doğru üretilip üretilmediğini hızlı bir şekilde kontrol etmek için kullanılan yardımcı ekipmanlardır. Etalonlar ise belli bir e, büyüklüğün referansını temsil ederler. Mesela bu nedir? yirmi beş milimetreyi temsil eden referans. Mesela kilogramın da etalonu vardır ki bu kilogram etalonuna göre tartılar kalibre edilir. Mesela bu yirmi beş milimetrelik etalonla ben mikrometremi de kalibre ediyorum. İşte kumpasımı da burada görmüş olduğunuz gibi.
Mihengirimi de e, kalibre edeceğim. Yine yetmiş beş milimetre boyunda olan da bir etalonum var. Bununla da yetmiş beş milimetrelik mikrometremi kalibre ediyorum. Eğer bunu e, mikrometre arasına koyduğunuzda yetmiş beş göstermezse yanlış ölçüyor demektir. Çünkü e, bu tür etalonlar gayet e, hassas bir şekilde üretilirler. Hemen ölçüm yaparken şuna dikkat ediyoruz. Öncelikle mihengirimizin çenesini tabana indirip buradan sıfırlama işlemini yapacağız. Yoksa yine ölçümümüz hatalı olacaktır. Buna dikkat ediyoruz. Sonrasında da etalonu altına koyup sert bastırmadan yavaşça üstüne indirdik. E, etalonumuzu yirmi dört nokta doksan dokuz milimetre olarak ölçtük. Yani sıfır nokta sıfır bir milimetre eksiği var. Ölçüm eksiği var. Çok büyük bir problem değil. Yine aynı şekilde diğer mihengirimizle ölçelim. Sıfırladık. Bu mihengirimiz de tam yirmi beş milimetre olarak gösterdi. Şimdi bir de kumpasla ölçelim isterseniz. Benzer bir mekanizma kullanılıyordu. Kumpasla ölçtüğümüzde de yirmi beş nokta sıfır iki milimetre, yani sıfır nokta sıfır iki milimetre fazla ölçüyor diyebiliriz kumpasımız. Ölçüm mihengirlerle genelde bu şekilde yapılıyor. Ee, bir de sizlere ne göstermek istiyorum? Markalama. Markalamada daha çok aslında markalamada, e, kullanılabilir diyebiliriz mihengirleri. Çünkü, e, ölçümlerde kumpaslar daha hızlı, e, cevaplar verebiliyor. Ama tabii kumpasın, kumpasla ölçmenin zor olduğu bazı parçalarda mihengirle daha kolay bir şekilde ölçülecektir. Şimdi markalama için mesela şöyle bir, e, alüminyum köşe bentimiz var. Bu köşe bentin üzerine dört tane delik deleceğiz. Peki ne için? Bakın daha önce üç boyutlu yazıcı ve C N C frezelerde kullandığım doğrusal ray ve arabamız var. M G N on iki. Buradaki dört tane deliği buraya delip şöyle bir bağlantı yapmak istediğimizi düşünün. Şöyle. Bu delikler arası yirmi milimetre ve biz buraya dört tane delik için yirmi milimetreleri işaretleyeceğiz. Nasıl yapacağız? Genelde bu işler için özel boyalar üretilir. Mesela kalıp markalama boyası şöyle küçük bir formda on on beş liraya aldığımı hatırlıyorum. Kırmızı renk. Bunu öncelikle metalin üzerine sürüp bir bir iki dakika kurumasını bekliyoruz. Sonrasında da üzerinde markalama yapacağız.
Şöyle kırmızıyı sürdük fakat bakın gördüğünüz gibi buralardan taştı. Bu tür kalıpçı markalama boyaları biraz etrafı kirletebilir, doğru dürüst kullanmaz isek. Ben onun için daha pratik olduğundan dolayı da, etrafı daha az kirlettiğinden dolayı da şöyle bir markalama kalemi kullanıyorum. Ucu on milimetre genişliğinde. Şöyle bir iki defa sürttüğümüzde hem daha hızlı kuruyor hem etrafı pek fazla kirletmiyor. Şimdi bu görmüş olduğunuz boyalı kısımların üzerine markalama yapacağız. Buradaki boyanın görevi bizim yapmış olduğumuz markaları daha fazla belirgin hale getirmek. Muhtemelen kurumuştur. Hemen mihengirimi aşağı indirip sıfırlıyorum. Mihengiri sıfırlamayı unutmayın. Bazen şaş-, şaşabiliyor ölçüsü. E, aşağıdan on milimetre yukarıda olsun. Bu ölçümü de yaparken on milimetrenin biraz üzerine çıkartıyorsunuz mihengiri. Sonrasında böyle bir çubukla hafiften vurarak tam on milimetreye getiriyorsunuz. Sonrasında da arkasındaki vidasını sıktık. Şimdi parçamızı sabit tutuyoruz. Mihengirimizi hareket ettireceğiz. Tam tersini yapmayın. O zaman daha zor olur iş. Parçayı hareket ettirmek zordur. Bakın çizgimizi çektim. Şöyle mavinin içerisinde beyaz bir çizgi olarak çok rahat bir şekilde gözükebiliyor. Şimdi aynısını yukarıya kırmızıya da yapacağım. Ee, dediğim gibi yirmi milimetre olacaktı. Biz çizgiyi yerden on milimetre yukarıda çektik. Şimdikini otuz milimetre yukarıda çekeceğiz. Gördüğünüz gibi kırmızı markalamamızı da yaptık. Açıkça söylemek gerekirse kırmızıda, e, çizgi daha güzel gözüküyor ama mavide de fena değil. Mavi daha temiz olduğu için ben genelde maviyi kullanıyorum. Daha doğrusu markalama kalemini kullanıyorum. Şimdi bunu böyle yerleştirip aynı işlemleri yapalım. otuzlu çektim.
Evet, görmüş olduğunuz gibi gayet hızlı bir şekilde çizgileri çekip markalayabiliyorsunuz. Bakın şurada bir kare oluşturdum ve karelerin kenar uzunlukları yirmi milimetre ve şu köşe uçları da bizim, e, montaj için delikleri delmemiz gereken yerler. Oraya bir punta nokta ile noktalarımızı koyup matkapla bunu deleceğiz. Görmüş olduğunuz gibi, e, mihengir genelde markalama ve, e, ölçüm işleri için kullanılıyor. Özellikle markalama için çok pratik. Ben, e, daha öncesinde mihengirlerimden önce şöyle bir, e, markalama kumpası kullanıyordum. Bu da benzer bir mantıkla çalışıyor. Şurada bir iğnesi var, çizme iğnesi. Şurada dönen bir silindir. İstenen ölçüye ayarlanıyor. Buradan vidasını sıkıp mesela bakın şununla da bir, e, markalama yapacak olursak şu şekilde çekiyoruz. Tabii bunu çekmek biraz daha zor. Bunu bir yere sabitlememiz gerekiyor. Kumpası iki elimizle tutmamız gerekiyor vesaire. Mihengir bu konuda daha başarılı. Evet, bu videoda anlatacaklarımız bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir çalışma olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın diyorum.